Evet arkadaşlar, bugün köpeklerimize yal yaptık. Şurada bıçaklar var ya yavrum.
Yeni doğdular.
Amonyak yaparım ben onları.
Şurada et yiyor.
Gel. Kaburga.
Al.
Kemik. Evlat. Çok sıcak.
Sıcak. Bak görüyor musunuz bilmiyorum ama dumanlar çıkıyor. Bak bak bu soğudu, o yüzden yiyor. Arkadaşlar.
Şimdi biz videoyu kesiyoruz 1-2 dakikalığına. Sonra geri açacağız. Bir dahakine buluşuruz.
Destek ver.
Hayır.
Arkadaşlar kavga çıktı. Ben de videoyu açayım dedim. Burada et suyu yiyor.
Et suyu değil o, çorba.
Çorbaymış. Burada köpekler, burada Yiğit abi geldi. Letgo'dan 200 liraya yeni bisiklet alacak ortak.
Abone olun, abone.
Aynen.
4 abone arkadaşlar. En iyi YouTuber.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Al ye.
Köpekler doydu arkadaşlar.
Doyunca açarız biz.
Yarım saat, bir saat kestik yani videoyu. Sizin için bir dakika.
Bir dakika ne lan?
Ama
Direkt başlayalım oldu.
direkt başlıyor zaten. Değil mi? Şunun için bir like atın ya. Şunun için. Kediyi avladı az önce. Sen de kemikçi misin?
O kemikli kemik satıyor.
Ah. Bizimki de kemik yesin. Ah. Al. Alıyorsun. O bitecek. Al. Dok arkadaşlar.
Biz bitmeyecek demedik ki. Al. Al ya. Yumuşak kemik al.
Kıtır kıtır kırıyor bu da.
Şu etlerini ayırıyorum. Çok da uzun yapmayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Gel.
Şunun cinsini neden yorumlarda yazmıyorsunuz? Bakın.
İzliyorlarmış oğlum.
50-60 kişi izliyor bazen. Neden yorumlarda yazmıyorsunuz? Like atmayın, bir şey yapmayın ama şunun bir cinsini yazın.
Ah, ah, ah. Aa, bak şunun cinsini yazın ya. Aa, çok merak ediyoruz. Kırma kangaldan doğdu ama babasını bilmiyorum. Pitbull'a benziyor. Pitbull ya babası.
Ha, buralarda pitbull var ama.
Şunun. Zaten bunun kafa yapısı dogo.
Erkek pitbull var burada.
Bu da kangal ama daha siyah kangalda. Bu da pitbull. Yorumlarda yazarsınız kiloları iyi mi?
Pişman mı? Kes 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 kes.
Videoyu kesiyorum arkadaşlar. Uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar.
İçinden ciğer seçtim şöyle gel.
Şu kızımız birazcık zayıf, toparlasın. Bunu toparlatacağız arkadaşlar. Bunların kiloları iyi de.
Yeter arkadaş.
Aynen.
Yürü ağzını. Yürü ağzını lan.
Oo, lokum gibi et arkadaşlar.
Maşallah etlenmiş lan bu.
Bunu Yusuf almıyormuş ya.
Buralar etlenmiş bunun vallahi.
Siz alacak mısınız?
Biz onu alacağız. Nerede o?
Aha.
Ha, onu alacağız biz.
Tamam iyi.
Oğlum.
Bu da kuyruğuyla eti fırlatıyor.
Kırma beni bari, tamam mı?
Böyle.
Kırma, kırma.
Benim.
Köpeğe de alın.
Şu abi de bize kulübe verdi. Çok teşekkürler. Kulübe de bu.
Ulan sen gider. Alacağız.
Bak arkadaşlar. Nasıl çiğniyor, şuna bakın. Nasıl sevdi.
Kaça satacağım?
Köpeği mamayla beslemiyoruz.
200'e alayım.
Arkadaşlar kızartmayın ha.
He.
Haşlayın ki iç parazit olmasın. Haşlayın, iç parazit olmasın arkadaşlar. Bununla da çok oyun oynadık. Bu da uzanıyor. Uzanıyor musun?
Kene değil ya. O böyle şey. Kene öyle mi olur? Bu ne ya?
Bu da yemek kabları.
Ya.
O ne ya?
Bilmiyorum ki. Aloe vera'ya benziyor.
O ne lan?
Hani var ya. Aynen.
Yorumlarda ne düşündüğünüzü, ne yapmamızı yazabilirsiniz. Nasıl görüyorsunuz?
Bisiklet videoları da gelecek.
He, bisiklet videoları da gelecek.
Tek köpek olmaz, birazcık da psikolog.
Ay, piskelet değil oğlum, bisiklet.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu kadar eğitimli işte bak.
Birazcık da bisiklet videoları çek.
Eti getirdi şimdi ağzıyla ittiriyor, kapatıyor. Bakın.
Aa, yavruların bir tanesi çıkmış. Bir tanesi de aşağıda.
Kedi de yavrularını elbiseye çıkartmış.
Aa, orada.
Siyah.
Nereden babaannem?
Babaannem köyde.
Evet, babaannesini bıraktı geldi ya.
Babaannem de halam. Cumartesi günü köyde saat 2'de geldi. Sabah 5'te çıktık. Saat 2.30 ne geldik.
Berat. Gel.
Dün geldik.
O dog dog.
Ciger, ciger. Ciger yer mi?
He, ciğer yer ciğer. Ya yine gömecek. Ye ye onu ye. Ye onu, yiyorsun. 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 Yer onu.
Ben baba tarafı olduğu için benim kimlikte
Anne hapse Hafsa değil mi? Hafsa Gölköy.
Ordu Gölköy
Ordu, Ordu'ya bağlı diyor.
Gölköy Ordu'ya bağlı.
Ha, ben Hafsa sandım.
Sen aha orada aldı zaten.
Sekiz.
Sizinki de güzel.
Böyle.
Abone olun, abone.
He.
Fazla
İzleyenlerin %90 yok, %99'u abone değil.
3-4 kişi anca abone oluyor.
Ha yok ya.
Benim de kanalım var.
Hiç kimse abone değil.
Arkadaşlar tek aile abone.
Müzik yapıyorum, atıyorum, benim 73 abonem var.
Yiğit abi abone, annem abone, bu abone, amcam abone.
Ben 100 abone olamıyorum.
4.
Polat abi de
Bir de güzel izleniyor yani.
Ha doğru.
Kaç?
Poha.
2 günde falan 100'e çıkıyor benim. 15 dakika.
Poha abiyle de videolar gelecek.
Benim yorum yok ya.
Polat, Polat.
Bu da pek izleyen yok değil mi? Ama bazıları yüze çıkıyor değil mi size?
He 186.
185.
Aha, bazıları izleniyor.
Benim bir tane şarkım 200 küsür izleniyor.
Ne oluyor izlenince ya, bir şey oluyor mu? Para alıyor
Ya işte.
O para sınırı var.
değil mi?
Kaç? Bin
Hile oldu. Hile oldu.
Ay Allah belanı vermesin. Ödüm patladı ya.
Bazıları çok izleniyor mesela, para kazanıyor.
Bazı yok, izlenmiyor, para gelmez.
Yok. Yok. İzlenmeden para gelir, beğenmeden falan işte. Nasıl biliyor musun? O ya 1000 abone ya 4000 aboneye mi ne çıkıyor?
Abone oluyor.
Aynen. Bir abone sınırı var, ondan sonra para geliyor.
Ama arkadaşlar biz
Birimi galiba bunun da birimi dolar mı ne?
para için değil, eğlence için açtık.
O yüzden abonemiz gözüküyor.
İnsanları bilgilendirmek için açtık kanalı.
Çok güzel bilgilendirme.
İşte arkadaşlar bir tane arkadaşlar
Daha küçüğüz arkadaşlar. Bu da ne miyavlıyor ya.
İt ile it.
uzak yerde bisiklet alıp alsak yapacağız. Şu an bende 120 lira var. Onunla ortak bisiklet alacağız şimdi. Arabayla.
Arkadaşlar şöyle bir,
Araba lastikli bisiklet gelecek.
Bisikleti bir de şey.
evet, araba lastikli bisiklet gelecek. Arkadaşlar ben size bir mahalleyi dolaştırayım. Böyle bir mahallemiz vardır. Taşlık. Şurası full çingene. Aa, şura. Burada böyle. Şurada çalıştığım yer. Aa, oto yıkama. Her zaman buraya gelip destek verebilirsiniz. Baba Taş Car var. Bak, oto yıkama hoş geldiniz. Yani buradan da sahibi gitti. Bak. Sonra bir mahalle arkadaşlar. Yani böyle nasıl anlatabilirim ki? Aa bak.